Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Fenerbahçe maçını değerlendireceğiz. Süper Kupa maçını. Bildiğiniz üzere değerlendirecek de bir şey yok. Fenerbahçe U19 takımıyla sahalara çıkma kararı aldı ve ilk dakikalarda gol yemesiyle birlikte 3. dakikada geri çekilme kararı aldı. Bu noktada tüm Fenerbahçelileri kanalıma abone olup bildirimleri açmaya teşvik ediyorum, çağırıyorum. Beğenilerinize talibim, yorumlarınıza talibim. Onlar bizim için çok çok önemli diyorum sevgili değerli kıymetli izleyenlerim. TFF inşallah güzel bir karar verir. Türkiye Futbol Federasyonu inşallah güzel bir karar verir ve maçın tekrar edilmesini istiyoruz. Çünkü bu böyle olmadı. U19 takımıyla çıkmayacaktık. En iyi kadroyla çıkmamız lazımdı ve lig bittikten sonra Süper Kupa'nın olması gerekiyordu. Benim şahsi görüşüm bunlar sevgili değerli kıymetli izleyenler. Şimdi derseniz Fenerbahçe Galatasaray müsabakaları yapalım e-futbolda. Evet sevgili değerli kıymetli izleyenler, 90 dakika başlıyor. Şanlıurfa 11 Nisan stadında Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa maçı. Hakem düdüğü çalıyor ve Fenerbahçe Galatasaray müsabakası Süper Kupa müsabakası başlıyor. Edin Dzeko'nun vuruşuyla başlayacak. Direkt kaleciye Livakovic'e bıraktık. Serdar Aziz. İrfan Can Kahveci.
Evet, Szymański. Açıkçası Fenerbahçe U19 takımıyla değil de en iyi kadrosuyla çıkması lazımdı. Aziz Yıldırım da bu açıklamayı yapmıştı, Fenerbahçe'nin eski başkanı. Futbol kardeşliktir. İnşallah kardeşlik kazanacaktır Süper Kupa'da. İnşallah biz kazanırız hayırlısıyla. Fenerbahçe kazanacaktır inşallah. Süper Kupayı evine götürecektir inşallah. TFF doğru kararı alacaktır inşallah. Mevlam ne eyler ne eylerse güzel eyler. Ve Şampiyonlar Ligi'ne de şampiyon olarak çıkarız inşallah. Ligde. Tüm Fenerbahçelileri görelim.
I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
İrfan Can Kahveci aldı topu. Top az farkla dışarıda. Etkili geldik.
Evet, Edin Dzeko atıyor. Fenerbahçe Galatasaray müsabakasında eğer ki Fenerbahçe en iyi kadrosuyla çıksaydı sonuç ne olurdu sorusuna yanıt bulalım. Başlıyoruz. Bu birinci video. Bir de bunun ikincisi gelecek. Eğer ki beğenilirse. Bir 14 beğeni gelse yeter. Bakın çok bir şey istemiyorum size. Eskiden 54 isterdik. Haydi haydi gelirdi. Şimdi 14 istiyoruz. Zar zor geliyor. Geçen de gerçi 30 beğeni geldi de güzel de izlendi ama ne olur ne olmaz. Biz az isteyelim, çok gelsin. Çok atalım, çok gelsin. Like'larınız, yorumlarınız benim için çok çok önemli ama ve lakin tabii ki biz bu işi beğeni için yapmıyoruz. Abone için yapmıyoruz.
Kanalımız para kazansın diye yapmıyoruz. Zaten de para kazanmıyoruz. Biz bu işi sevgi için, biz bu işi Allah rızası için yapıyoruz. İnsanların seyir keyfi alması için yapıyoruz. Derken Szymański, İrfan Can Kahveci. U19'da neden çıktık sahalara ve neden geri çekildik? Olma ihtimali bunların vardı zaten. Hani belliydi zaten de. Neden peki yine de U19 takımıyla birlikte sahaya çıktık? Bunları aslında hep gündem olacak sorular. Aşağıda fikirlerinizi, yorumlarınızı beyan edin. Maçı da zaten şu anda saat 12'ye geliyor. Çekiyorum. Defalarca denedim, defalarca denedim. Yani emek var ortada. İkincisini de çekeceğim. Olmadı. 3-0 oluyor. Evet. Evet. Fenerbahçe 3-0 yapıyor. Ve 4-0. Galatasaray sahaya gömdük. Gömün beni sahaya.
Dedi Galatasaray'a gömdük. Sahaya. Kaleye. 4-0. Süper Kupa tarihinde böyle bir maç görülmedi. E-futbol. Evet. Neyse. Videomuzun sonuna denk gelelim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur.